Toprak ve Sihirli Kuş. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde Toprak adında bir çocuk yaşarmış. Toprak bir gece uyurken gözüne bir ışık vurmuş ve uykudan uyanmış. Uyandığında odasının penceresinde tüyleri rengarenk, ışıl ışıl parlayan sihirli bir kuş görmüş. Merak içinde pencereye doğru yaklaşmış. Toprağı gören sihirli kuş, "Merhaba, benim adım Işıl, senin adın ne?" diye sormuş. Toprak ilk kez konuşan bir kuş gördüğü için epey heyecanlıymış. "Merhaba, benim adım da Toprak, memnun oldum Işıl" demiş. "Ben de memnun oldum" diye cevap vermiş Işıl kuş. "Ben masallar diyarında yaşayan bir kuşum. Görevim küçük çocukları eğlenceli yolculuklara çıkarıp onlara yeni yerler ve güzel şeyler öğretmektir. Benimle birlikte sihirli bir yolculuğa çıkmak ister misin?" diye sormuş. Bunu duyan Toprak neşeyle yerinden zıplamış. "Tabii ki isterim. Ayrıca masalları da çok severim" demiş ve atlamış kuşun sırtına. Işıl toprağı sırtına almış ve alır almaz uçmaya başlamışlar. Yukarılara, daha da yukarılara, haydi en yukarılara çıkalım, bulutların üstüne demiş ve bulutların üzerine çıkmışlar. Toprak çok heyecanlanmış. "Uçmak ne kadar da güzel" demiş. Çok geçmeden bir yağmur ormanına gelmişler. "Bak Toprak, bu gördüğün yer bir yağmur ormanı. Yağmur ormanlarında çok sayıda hayvan yaşar. Çok fazla yağmur yağdığı için de sayamayacağımız kadar çok ağaç bulunur" diyerek toprağa yağmur ormanlarını tanıtmış. Ardından uçmaya devam etmişler ve Mısır piramitlerine gitmişler. Toprak gördüğü bu kocaman üçgene benzeyen şeyleri görünce çok şaşırmış. "Bunlar da ne?" diye sormuş. Işıl, "Bu gördüklerin Mısır piramitleri. Mısırlılar tarafından kralları, firavunları için çok eski zamanlarda inşa edilmişler" diyerek cevap vermiş. Toprak, "Çok güzeller" diyerek hayranlıkla piramitleri seyretmiş. Mısır'da hava o kadar sıcakmış ki Toprak çok terlemiş. Bunun üzerine Işıl kuş, "Seni daha serin, hatta çok daha serin bir yere götüreceğim, sıkı tutun" demiş ve kocaman kanatlarını açıp hızlıca uçmaya başlamış. O sırada toprağın üzerinde Eskimoların giydiklerine benzeyen bir mont belirivermiş. Toprak, "Bu mont da ne böyle?" diye sormuş şaşkınlıkla. "Unutma" demiş Işıl kuş.
Ben masal diyarında yaşayan sihirli bir kuşum. Gideceğimiz yerde üşüyüp hasta olmanı istemem diyerek cevap vermiş. Ne kadar da düşünceli bir kuşsun demiş Toprak. Uzun bir yolculuğun ardından karlarla kaplı uçsuz bucaksız bir yere gelmişler. Antarktika'ya, yani Güney Kutbu'na hoş geldin Toprak demiş Işıl kuş neşe içinde. Dünyanın en soğuk yeri olan Antarktika'da kutup ayıları, penguenler, foklar gibi soğuk hava şartlarına dayanıklı hayvanlar yaşar. Toprak, anne ve babamla birlikte burası hakkında bir belgesel izlemiştik demiş. Penguenleri çok sevdiğim için izlerken çok eğlenmiştim. Bir de okuduğum bir masalda dans eden bir penguen vardı. Şimdi hatırladım. Işıl ve Toprak'ın bu heyecanlı halleri devam ederken Işıl Toprak'ın ne kadar akıllı, ne kadar bilgili bir çocuk olduğunu fark etmiş. Onu bu gezintiye çıkardığı için çok sevinmiş ve artık yavaş yavaş dönüş zamanı yaklaşıyormuş. Işıl kuş, Toprak, artık eve dönmemizin vakti yavaş yavaş geliyor. Sabah olmak üzere. Masal diyarının kapıları kapanmadan önce geri dönmem gerek demiş. Ve güzel kanatlarını yine çırpmaya başlamış. Yine uzun, eğlenceli bir yolculuğun ardından Toprak nihayet evine ve sıcak yatağına kavuşmuş. Beni bu yolculuğa çıkardığın için sana çok teşekkür ederim Işıl Kuş. Sihirli kuş, sayende çok güzel yerler keşfettim, yeni şeyler öğrendim. Işıl ve Toprağa göz kırpıp ona veda ettikten sonra yavaş yavaş gözden kaybolmuş. Kuş gider gitmez Toprak'ın odasının kapısı açılmış ve annesi odasına gelmiş. Onu öperek uyandırmış. Meğer sihirli kuş ve yaptıkları yolculuk Toprak'ın rüyasından ibaretmiş. Toprak aslında gece hiç uyanmamış. O da rüyanın bir parçasıymış. Annesine büyük bir heyecan içinde rüyasını ve rüyasında gezdiği yerleri anlatmış. Bunları anlatırken de aslında gördüklerinin annesiyle birlikte okudukları kitaplardan aklında kalan şeyler olduğunu fark etmiş. Annesi gülümsemiş. Gördün mü Toprakçığım? Kitap okumak ne kadar güzel, ne kadar faydalı bir şey.
Okuduğun kitaplar sayesinde hayal gücün gelişiyor ve yeni şeyler öğreniyorsun. Hem rüyası hem annesinin dedikleri Toprak'ın çok hoşuna gitmiş. Kitap okumayı çok seven Toprak o günden sonra daha da çok sevmiş ve daha da çok kitap okumaya başlamış. Her gece birbirinden renkli ve eğlenceli rüyalar görmeye devam etmiş. Ve çocuklar, gökten üç tane elma düşmüş. Birisi masal anlatanın başına, birisi dinleyen akıllı çocukların başına, birisi de hikayemizin kahramanı Toprak ve akıllı kuş Işıl'ın başına. Başka bir masalda buluşuncaya dek hoşça kalın.